Şu gördüğün küçük şeyle bu gece harikalar yaratabilirsin. Evet, istiyorum. Sanırım alabilirim, evet. Al bakalım. Hadi iksir ver. Dahasını versene. Peki ya iki zümrüte ne dersin?
Yılbaşı ikramiyesi oynayacaqsan.
Al amına.
54 min liradır ha.
3 zümrüt.
54 milyon.
Peki bir altına ne dersin? İki altına ne dersin? İksir. Bir altın. Ha, hangisini seçsem acaba? İki altın. Çili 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 çili. Bir domuza ne dersin? Evcilleştirilmiş domuz. He, neyse. Bir koyun. İki koyun. Raylara ne dersin? Gençler ne oluyor? Ne oluyor gençler? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hay tanrı telaş. Hay tanrı telaş. Hay. Hay iksirler. Ay sakin onu. Ay. Size söylemem gereken bir şey var. Arka tarafta bolca iksiri var zaten. Ne diyorsun ulan?